Olarak yolumuza devam edeceğiz. Zira biz bu milletimizin dertlisiyiz. Biz bu milletimize aşığız. İstanbul'daki seçkinler, elitler Recep Tayyip Erdoğan'ın başkan seçileceğine o zaman inanmıyorlardı. Onlar her şeyin kontrol altında tutulduğunu zannediyorlardı. Milleti dahi kontrol ettiklerini, milletin aklını çeldiklerini zannediyorlardı. Milletim onlara sandıkta ağır bir ders verdi. Ama şimdi ne diyorum biliyor musun? 30 Mart'ta sadece onlara değil. Hani bu telefonları dinleyenler var ya, Pensilvanya var ya, en önemli dersi ona vereceğiz. En önemli dersi. Kardeşlerim, şunu söylüyorum. Bunların dershanelerine gidenler varsa yavrularımızı lütfen oralardan alın. Alın. Milli Eğitim Bakanlığı olarak hafta sonlarında takviye kurslarını biz ücretsiz olarak vereceğiz. Yıllarca bunlar bizi sömürdüler ya. Sülük gibi sömürdüler. Ama sülük faziletli. Sülük zararlı kanı emer. Bunlar bizim helalimizi yediler ya. Helalimizi yediler. Sadaka dediler yediler. Zekat dediler yediler. Kurbanlık koyun dediler yediler. Adak dediler yediler. Ah kardeşlerim ah. Benim sevgili peygamberime televizyon kanalında, kendi televizyonunda Miraç'tan iniyor, peygamberimizi kamyonete bindiriyor. Ve bu senaryoları da o onaylıyor, biliyor musunuz? Senaryolar onun onayından geçiyor. Ya sen hoca mısın, senarist misin? Nesin? Bak çok enteresan, çok enteresan. İlginç olan Savaş Ay merhum söyleşi yapıyor. Hiç oy kullandınız mı? Bir kere kullandım diyor. Peki bundan sonra Hazreti Cebrail diyor parti kursa ona bile oy vermem. Ya bizde meleklere iman var. Sen bu lafı nasıl kullanırsın? Hazreti Cebrail'in işi gücü yok da parti mi kuracak ya? Onun yapacağı iş belli zaten. Ama sen bu lafı nasıl söylersin? Bizde bir laf var. Teşbih hata kabul etmez diye. Bu ne demektir biliyor musunuz? Kardeşlerim, benzetmeyi yaparken doğru yapacaksın. Yanlış benzetme asla olmaz. Ama bunun yaptığı benzetme rezalet. Rezalet.
Kardeşlerim, iyi niyetimizin kurbanı olduk. Bakınız, şu başörtülü kızlarımızın yahu üniversiteye giderken başlarını açmaları noktasında fetva veriyor beyefendi. Niye? Çünkü 28 Şubatçı generaller onu istediler. Ya sen nasıl hocasın be? Ama 28 Şubat öncesinde öyle demiyor. O zaman başka. Akşam başka, sabah başka. 5 ay önce başka, 5 ay sonra başka. 5 ay önce duadan bahsediyor. 5 ay sonra aynı cümlelerle bedduadan bahsediyor. Müslüman Müslümana beddua eder mi ya? Bırak insana bile. Çünkü biz bir rahmet peygamberinin varisleriyiz. Asla. Biz gazapla emredilmedik. Rahmetle emredildik. Kardeşlerim, işte burada soruyorum. Şimdi İmam Hatiplerin orta kısımlarını kapatanlar belli. Meslek liselerinin orta kısımlarını kapatanlar belli. Üniversiteye başörtülü kızlarımızın gidişini engelleyenler belli. Katsayı engelini koyanlar belli. Ne oldu? Kalktı mı? Kalktı mı? Artık rahatlıkla yavrularımız İmam Hatiplerin 4 artı 4 artı 4 ile 12 yıllık zorunlu eğitimde derslerine giriyor mu? Engel var mı? Kat sayısı da kalktı mı? İstediği üniversiteye gidiyor mu? Bitmedi. Devlet dairelerinde de çalışabiliyor mu? Ey Pensilvanya, daha ne istiyordun? Ya üniversite dedin, sana üniversite verdim. 17 tane üniversiteye sana müsaade verdim. Ne istiyordun ya? Dünyanın değişik yerlerindeki okullarını ziyaret etmemizi istediğinizde oralara gidip ziyaret ediyor. Oralardaki devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına biz refere oluyorduk ya. Ne istiyordun sen bizden? Unutmayın. Kişi sevdikleriyle beraber haşrolunacaktır.
Pensilvanya, sen Bahçeli ile, sen Kılıçdaroğlu ile haşrolunacaksın. Ama biz de işte bu meydandakilerle haşrolunacağız. Aramızdaki fark bu. Aramızdaki fark bu. Biz vatan yolundayız. Millet yolundayız. Bayrak yolundayız. Samimiyetle bunu devam ettiriyoruz. Kardeşlerim, İstanbul'a işte ta Büyükşehir Belediye Başkanı olduk. 4,5 yıl hep aynen bugün söylediklerini söylediler. Hep aynı şeyi söylediler. Ve en sonunda ne oldu? Siirt'te Ziya Gökalp'e ait olan şiiri okudum. Bu şiirden dolayı tuttular, hadi Pınarhisar dediler. Tabii ne gelir ki elden? Kader bu, emir dedik. Çünkü kaderin üstünde bir kader var dedik. Ve biz elimiz silahlı değildi. Biz hizmetkardık. İstanbul'a bunca hizmetler yaptık. Nereden çıktı bu iş? Dediler ki sen bak böyle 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 dedin. Devletin nizamını bozmaya yönelik konuşma yaptın. Nedir dedim. Önüme bu şiiri çıkardılar. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bir şey bizi sindiremez. Kardeşlerim, toplarıyla, tanklarıyla gelseler dahi imanın bu geçilmez kalesi aşılamaz dedi. Bunlar rahatsız oldular. Bunlar rahatsız oldular. Bunlar rahatsız oldular. Ne oldu? Girdik. Ve o zaman şu andaki yandaş medya var ya, bunlar ne yazdı biliyor musun? Muhtar bile olamaz dediler. Muhtar bile olamaz dedikleri kişi 11 yıldır aralıksız Türkiye'de başbakan oldu.
Çünkü bu milletin iradesini çalamazsınız. Bu milletin iradesinin üzerinde beşer planında bir irade yoktur. Biz önce halkın sonra hakkın iradesine boyun eğdik. Yola böyle koyduk. Ne oldu? Aman, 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 aman.